Artık farklı bir konudayız arkadaşlar. Artık operatörler konusundayız. Operatörler değişkenler üzerinde değişiklik yapabilmek için kullandığımız elemanlardır aslında. Bizlere ciddi kolaylık sağlarlar. İlk operatörümüzü zaten hepiniz biliyorsunuz. İlk operatörümüz atama operatörü. Nasıl atıyorduk? Integer diyorduk, sayı diyorduk, eşittir yapıp 5 diyorduk. Buradaki eşittir aslında neydi? Eşittir aslında neydi? Bir atama operatörüydü. Yani ben burada gelip işte sayı eşittir 10 dediğim zaman 5 10'a eşittir gibi bir kavram çıkmıyor. 10 değerini al, sayı değerinin içerisine at. Ata gibi bir anlam çıkıyor. Bazı aritmetik operatörleri de aslında biliyorsunuz. Sizlerle video içerisinde, eğitimler içerisinde kullandık bunları çokça. Değişkenler bölümünde çokça kullandık hatta. Int diyelim yine. Sayı 1 diyelim. Atama operatörünü kullanarak sayı 1'e 10 değerini verdim. Ve integer dedim, sayı 2 dedim. Buna da atama operatörünü kullanarak 5 değerini verdim diyelim. Int sonuç diyerek hafızada bir yer oluşturdum ve sayı 1 bölü sayı 2 yaparak aslında bir operatör kullanmış oldum. Bölme operatörü. Aynı şekilde çarpma, çıkarma, toplama, işte mod alma operatörleri mevcut. Bu operatörleri aynı matematikte olduğu gibi de kullanabiliriz. Mesela bu ikisini toplatırız. Bu ikisini farklı parantezler içinde toplatırız. Ardından toplanmış değerini 2'ye bölebiliriz mesela. Bu şekilde bir operatör, yani parantez operatörünü kullanmış olabiliriz. Şimdi bizim öğreneceğimiz operatörlere geçelim biraz da. Biz ne yapıyorduk arkadaşlar? Mesela bir değişken oluşturduk diyelim. Int sayı dedik, eşittir 10 dedik buna. Herhangi zaman geçti, bir şeyler oldu, bir olaylar gelişti. Biz bu 10 değerine 5 eklemek istedik. O zaman ne yapıyorduk? Sayı diyorduk arkadaşlar. Eşittir sayı artı 5 yapıyorduk değil mi? Yani burada şey demiş oluyorduk. Sayının 5 eklenmiş değerini artık atama operatörü sayesinde sayı değişkenin içerisine at. Yani burası 10 ise eğer 10 ile 5'i topla getir, 15 değerini sayının içerisine at. Bunu demiş oluyorduk. Peki bunun bir kısa yolu yok mu? Bunun kullanabilmemiz için bir kısa yolu var arkadaşlar.
Sayı eşittir sayı artı 5 yazmak yerine sayı artı eşittir 5 yazarsak eğer program bunu kendi içerisinde, yani IDE'miz bunu kendi içerisinde sayı eşittir sayı artı 5 olarak okuyacaktır. Görelim. Sout dedik ve sayı değişkenimi yazdıralım. Gördüğünüz gibi 15 değerini ekrana yazdıracak bana. Buradaki operatör aslında ekle ve ata operatörü olmuş oldu. Peki bunun çıkarma operatörü de var mı? Tabii ki de var. Böl ve ata bile var. Hepsi var. Sayı eksi eşittir 5. Şuraya da koyalım. Hepimiz görelim. Çünkü program yukarıdan aşağı okuduğu için önce ne yapacak? Artı 5 ekleyecek, yazdıracak. Sonra eksi 5 ekleyecek, yazdıracak. Öyle öyle devam edeceği için bütün aşamaları görmek açısından hesapları oraya koydum. Başka hangi operatörümüz var? Sayı çarpı eşittir var. Çarp ve ekle anlamına geliyor. Bu da kaçla çarpsın? 5 ile çarpsın. Yine system.out.println'i koydum. Bir de bölme operatörü var. Böl ve ekle anlamına geliyor. Yine sayı diyorum. Bölü eşittir diyorum ve 10 diyorum. Hatta 2 diyelim. Değeri al, 2'ye böl ve bölünen değeri 10'a ata anlamına gelmiş oluyor. Sout diyelim, yazdıralım. Hepsinde farklı farklı sonuçlar yazdıracak. Çünkü burada bu işlemi yaptığı sayı değerim artık o olmuştu. Mesela 10 dediğimizi varsayalım. Ne yapacak? Burası şu anda 10. 10'a 5 ekledi, 15 oldu. 15'i geldi burada yazdırdı. Ardından ne yapacak? Burası 15'ti. 15'ten 5 çıkartıp yeni sayı değerini o yapacağı için tekrar burası 10 olacak ve 10 değerimizi ekrana yazdıracak. Sonra ne yapacak? Burası 10 olduğu için 5 ile çarpıp yeni sayı değerini 50 yapacak. Çünkü 10'un 5 ile çarpımı 50. Ardından buraya gelip 50 yazdıracak ve şu anda sayı değerimiz 50 olduğu için 50'yi 2'ye bölecek, 25 çıkacak cevap ve 25'i de gelip tekrardan sayı değerinin içerisine atacak. Çünkü benim kullanmış olduğum operatör böl ve ata operatörü. Bakalım bizim söylediğimiz gibi mi çıkacak? Ve işte bizim aynı söylediğimiz gibi bir çıktı karşımıza geldi. Programı geliştirenler durmamış, durak bilmemişler resmen ve bize daha da kolaylık sağlayabilmek için bir operatör daha geliştirmişler arkadaşlar. Gelip burada sayı artı eşittir 1 demek yerine sayı artı artı dersem aynı işlemi yapmış olurum aslında. Sayı artı artı demek sayıyı 1 arttır. Sayı değerini artık neyse 100 ise 1 arttır 101 yap. 2 ise 3 yap. 4 ise 5 yap. Ya da işte 1 milyonsa 1 milyon 1 yap şeklinde bir operatörümüz olmuş oldu. Bir çıkartma işlemi de var arkadaşlar. Sayı eksi eksi dediğim zaman sayıdan 1 düş. Eğer 100 ise 99 yap. 1 milyonsa 999.999 yap gibi. Bunları, bu iki operatörü döngülerde kullanacağız. Bir sonraki konumuz olan döngülerde çokça kullanacağız. Şimdi bir başka operatöre geldik. Ve operatörü ya aynı zamanda veya operatörü. Bu ikisini beraber işleyeceğiz. Ve operatörü matematik derslerimizde belki hatırlarsınız arkadaşlar. Mantık konusu vardı. İşte ve, veya, ya da gibi kavramlar vardı. Ve nasıldı? Şartlardan bir tanesi bile yanlışsa sonuç yanlış oluyordu. Şartların ikisinin de doğru olmasını istiyordu ve. Veya ise nasıldı? Şartlardan bir tanesinin doğru olması yeterliydi. Bu iki operatörü daha çok if'te kullanacağız arkadaşlar. Şart, koşul bloklarında kullanacağız. Deneyelim, görelim. Örneğimiz şu olsun. Sayımız ondan büyük ve çift sayıysa ekrana doğru yazdırsın. Sayımızın ondan büyük olup olmadığını bir kontrol ettirelim. Sayı büyüktür 10. Sayı büyük müdür 10? Eğer bu şekilde bırakırsam sayının sadece ondan büyük olup olmadığını kontrol edecek. Ama ben burada iki tane koşul kontrol etmek istiyorsam o zaman da buraya iki tane ve yazacağım ve ikinci koşulumu yanına ekleyeceğim. İkinci koşulum neydi benim? İkinci koşulum sayının çift olması. Bir sayının çift olmasını ben nasıl belirlerim? O sayıyı ikiye bölerim. Kalanı 0 mı? Değil mi? Eğer kalanı 1 ise o zaman o sayı çift değildir. Örnek vereyim. İşte 7'yi 2'ye böldüğüm zaman kalan değer nedir? 1'dir. Ama 6'yı 2'ye böldüğüm zaman kalan değer nedir? 0'dır. 6 bir çift sayı iken 7 bir tek sayıdır. O şartı sağlayabilmesi için de şu şekilde bir kod yazıyorum. Sayı mod alma işlemi neydi? Mod alma işlemi sayının belirlenmiş bir sayıya göre bölümünden kalanı bize veriyordu. Ve yüzde işaretiyle temsil ediliyordu. Sayı yüzde işaretini koyup 2 yazdım ve eşit eşittir 0 yazdım. Burada demiş oldum ki sayının 2'ye bölümünden kalan eşit eşittir ifadesiyle karşılaştırma yaptım. Kalan 0 mı diye bir kontrol daha yaptım. Bu benim birinci şartım, bu benim ikinci şartım ve ortalarında ve operatörü var. Yani ikisinin de gerçekleşmesi lazım. İkisinin de doğru olması lazım. Hemen süslü parantezlerimi açarak bloğun içine girdim ve sout ile doğru ifadesini yazdırdım.
Şimdi ne yapacaktı? Burada bir sürü işlemler yapacaktı vesaire. Şimdilik şunları siliyorum arkadaşlar. Bunu da değerini 20 yapıyorum. Hem ondan büyük hem de sayımız çift. Bakalım doğru yazdıracak mı ekrana? Gördüğünüz gibi ekrana doğru yazdırdı. Tamam, şimdi 10'dan büyük olsun ama çift olmasın. 21 bir tek sayıdır. Gördüğünüz gibi ekrana bir şey yazdırmadı. Çünkü ben burada ne kullandım? If'in birinci tipini kullandım. Yani değilse şunu yap demedim. O yüzden yazalım hemen onu da. Else yazalım. Süslü parantez koyalım. Sout diyelim ve yanlış diyelim. Yanlış. Şimdi çalıştırdığımız zaman yanlış değerini yazacak. Çünkü niye? Sayı 10'dan büyük. Evet, bu şartı sağladın sen ama bu şartı sağlamadın. Kusura bakma, ben seni içeri sokamam demiş oluyoruz burada. Sen nereye git? Şu karşıda else var. Onun yanına git, bir ona uğra dedik ve o else'yi yanlış olarak yazdırdı. Diğer şartımız yanlış olsun. Sayı tamam, çift, güzel ama 10'dan küçük. O zaman da yine bana yanlış değerini yazdıracak arkadaşlar. Şimdi bir de veya ifadesine bakalım. Veya ise herhangi bir şartın sağlanması yeterli. Veya'yı nasıl kullanıyoruz? Veya'nın işareti bu şekilde bir çizgidir arkadaşlar. Bunu ben nasıl sağlıyorum? Alt tuşuna basarak 124 yazıyorum ve iki kez bu çizgiden kullanıyorum. İki kez bu çizgiden kullandığım zaman veya işaretimi kullanmış oluyorum aslında. Şimdi peki bize ne yazdıracak program? Doğru mu yazdıracak, yanlış mı? Tahminleri alalım. Ve bize program doğruyu yazdırdı. Baktı, gördü. 10 sayısından büyük mü? Hayır değil ama 2'ye bölünebiliyor. O zaman gel. Şimdi şu sayıyı bir 21 yapalım. Yine doğru yazdırdı. Baktı ki 10 sayısından büyük mü? Hayır değil. Pardon. 10 sayısından büyük mü? Evet büyük. Tamam, çok güzel. 2'ye bölünebiliyor mu? Bölünemiyor ama olsun diyor. İşte veya böyle bir operatör arkadaşlar. Buraya içeri sokuyor. Peki şöyle bir şey olsaydı. Hem sayımız 10'dan küçük hem de 2'ye bölünemiyor. Ya çift değil. O zaman ne olacaktı? 7 diyelim mesela. O zaman da artık gelme diyorduk. Birader sen iki şeyini de yanlış. Senin iki sonucun da iki sorgun da yanlışsa sen buraya giremezsin. Karşıda else var, bir ona git diyor. Ve else sembolüne, else blokları içerisine giriyor.
Şimdi şurayı siliyorum ve şu biraz hani daha önceki derslerimizde kullanmıştık ya, büyüktür, küçüktür, eşit eşittir, büyük eşittir, küçük eşittir. Bunları birazcık oynamak istiyorum aslında. Bunlarla birazcık oynamak istiyorum. O yüzden şunları siliyorum. Şimdi diyelim ki sayı eşit eşittir 7. Neden eşit eşittir kullanıyorum ben burada? Çünkü eğer tek eşittir kullanırsam tek eşittir neydi? Atama operatörüydü. Direkt sağdaki değeri soldaki değeri atıyordu eşittir ifadesi. Bundan eşit eşittir ifadesini kullanıyoruz arkadaşlar. Ben burada demiş oldum ki sayı 7'ye eşit midir? Bu sorguyu yapmış oldum aslında bu parantezler içerisinde. Benim şartım sayının 7'ye eşit olması. Eğer bu şart gerçekleşmişse, yani doğruysa bu şart, o zaman buradaki bloklara girebilir. Ama eğer gerçekleşmemişse else'ye gidecek. Deneyelim. Ve sayımız 7'ye eşit olduğu için doğru değerini bize yazdırdı. Peki 7'ye eşit olmasın. 10 yapalım sayımızı. Sayımız şu anda 7'ye eşit değil. Yanlış değeri yazdıracak. 7'den büyük eşittir yaparsak ne olacak? Diyecek ki 7'ye büyük veya eşit mi? Aslında burada bir veya işlemi yapmış olacağız. Diyecek ki 7'ye eşit ya da 7'den büyük mü? Bakalım. Doğru. Çünkü 7'den büyük. 7'ye eşit olsaydı ne olacaktı? 7'yi de dahil ettiğimiz için burada eşittir ifadesiyle 7'yi de doğru olarak kabul edecekti. Bakın doğru. Ama eğer burada ben 6 kullanmış olsaydım o zaman da yanlış ifadesini yazdırmış olacaktı. Küçük eşittir diyelim. Bu sefer de burası 6 doğru yazdıracaktı. Çünkü 6 7'den küçüktür. Peki 7 olsaydı ne yapacaktı? Yine doğruyu yazdıracaktı. Çünkü ben 7'yi de burada eşittir ile dahil ettim. Eşittir'i silelim. O zaman ne olacak? O zaman da 7'ye 7 7'den küçük olmadığı için yanlış değerini yazdıracak. Şimdi son olarak bu mod alma operatörüne biraz bakalım arkadaşlar. Bir sayının belirlediğimiz bir sayıya göre modunu almak için şöyle bir işlem izliyoruz aslında. Sayı diyoruz eşittir sayı yüzde işaretini kullanıyoruz. Artık hangi sayıya göre, 2'ye göre mi yoksa 15'e göre mi yoksa 10'a göre mi mod almak istiyorsak o değeri buraya yazıyoruz. 2 yazalım ve noktalı virgülümüzü koyalım. Daha önce az önce biz ne öğrenmiştik? Kısaltmalar vardı. Bunların belirli kısaltmaları vardı. İşlemini yap ve ata kısaltması vardı hani.
O kısaltmayı kullanabiliriz bunda da. Yüzde işaretini koyarım ve eşittir işaretini koyup 2'ye basarım. Ne olur? 2'ye böl, kalanını gönder. Ne olur? 2'ye göre modunu al ve yeni değeri o yap. İşlemi yap ve ata. Bu mod alma operatörünün belirli klasikleşmiş bir örneği vardır arkadaşlar. Mod alma operatörü şöyle çalışır. Derler ki işte girilen sayı çift mi tek mi onun kontrolünü yapan bir program. Klasiktir bu, üniversitelerde çok sorulur. Onu nasıl yapabiliriz peki? Şimdi şöyle bir program hayal edelim. Eğer buradaki gelen sayı, şu an bu sayının girildiğini varsayalım. Çiftse doğru yazdırsın, tekse yanlış yazdırsın. Nasıl yapabiliriz bunu? Buradaki koşulun içerisine gelip şunu silelim. Sayı mod 2 eşit eşittir 0. Sayının modunu alıp sayının 2'ye göre modunu aldığımızda cevap 0 çıkıyor mu? Şuradaki paranteze koyalım. Bakalım çıkıyor muymuş? Hayır, çıkmıyor. O yüzden yanlış değerini yazdırdı. 7'nin 2'ye bölümünden kalan 1'dir arkadaşlar. O yüzden 0 olmadığı için burada yanlış değerimizi yazdırdı. Buradaki bloğun içerisine girdi. Buraya hiç karışmadı. Operatörler genel olarak böyle. Hani aklınızda birazcık bilgi oluşması için biz zaten bunları kullanarak kullanarak geliştireceğiz. Teker teker bunları oturup ezberlemenize tabii ki de gerek yok. Şimdilik hoşça kalın o zaman. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere.